TEKSports kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Türk futbol severler, bir yandan Süper Lig temsilcilerinin Avrupa maçlarını takip ederken diğer taraftan da transfer haberlerini büyük bir ilgiyle mercek altına almış durumda. Süper Lig kulüpleri, transfer penceresi kapanmadan iddialı kadrolarını tamamlamak istiyorlar. Transfer piyasası alev almışken İngiltere'den çarpıcı bir haber geldi. The Athletic'ten David Ornstein, Newcastle United'ın sağ bek oyuncusu Kieran Trippier'e İstanbul Devi'nin talip olduğunu yazdı. Söz konusu haberde şu ifadelere yer verildi. Kieran Trippier yaz transfer dönemi kapanmadan önce Newcastle United'dan ayrılmak istiyor ve Everton'da talipleri arasında. 33 yaşındaki stoperin 2026'ya kadar sözleşmesi var ancak başka bir yerde düzenli olarak forma giymek istiyor. Everton ve Newcastle United, Trippier'ın transferi için temas halinde. Trippier, Ocak 2022'de Newcastle United el değiştirdikten sonra kulübün ilk transferiydi ve Newcastle'ın yükselişinde merkezi bir rol oynadı. Ancak 33 yaşındaki oyuncu, Eddie Howe'un sağ bekte Tino Livramento'yu tercih etmesinin ardından cumartesi günü Southampton'a karşı oynanan maçta yedek kaldı ve süre almadı. Kieran Trippier bu sezon daha fazla süre almak istediği için kulüpten ayrılmaya karar verdi. Livramento'nun ortaya çıkışı onun modunu düşürdü ve artık Newcastle United'da anahtar bir oyuncu olmadığını düşünüyor. 33 yaşındaki sağ bek oyuncusu, Newcastle United kariyerinde şu ana kadar 92 kez sahaya çıktı. Trippier, söz konusu 92 karşılaşmada 4 gol atarken 21'de asist yaptı. Söz konusu haberde Galatasaray'ın da Trippier için devrede olduğu bildirilirken şu ifadelere de yer verildi. Eddie Howe onu takımda tutmak istiyor ancak Everton ve Galatasaray gibi kulüpler onunla ilgileniyor. Cimbom ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.